Yani bu acele ne için? Kim için? Kime hizmet ediyor? Yani İstanbullu'nun, Türkiye'linin, Türkiye'deki insanlarımızın, vatandaşlarımızın e, bu konuyla ilgili acelesi mi var? Türkiye'de Türk halkının gündemi işsizlik, ekonomi. İstanbul'daki halkın gündemi işsizlik, ekonomi. İlave edebiliriz deprem. Hani yani zihninde bile yok. Zinhar karşı ama acele var. Demek ki acele etmelerinin sebepleri var. Ben hep diyorum o bir avuç insan. Bir avuç insan onlar için çok kıymetli. Ben de santim santim takip ediyorum. Ee, yarın saat onda Şehircilik Bakanlığı'na gideceğim. O işte ama Katarlıdır, ama şu ülkelidir, ama bu ülkelidir. Kim bu yatırımı yapmışsa bu planların bir avuç insan için hazırlandığını, İstanbul'un katli anlamına geldiğini, İstanbul'a ihanetin bugüne kadar yapılan ihanetlerin milyonlarca kat daha fazlası olduğunu iddia ederek e, itirazımı yapacağım. Hukuksal süreçler devam ediyor. ÇED'le ilgili itirazımız mahkeme süreci devam ediyor. E, hukuksal zeminde İstanbul halkının e, bu ihanete uğramasını e, asla izin vermeyeceğiz. Devam ediyoruz takibe.